Hanımlar beyler, sevgili YouTube, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Videomuza geçmeden önce bir üç dört dakikalık bir çok fazla uzun tutmayacağım videoyu. Sizlere direkt böyle bir info vermem gerekiyor abiler. altı gün oldu. Yeni server açılalı altı gün oldu ve kanalda daha video yok abi. Niye? Yani şunu bir kez daha gördüm ki abi, ya bilmiyorum, iki yıl oldu neredeyse, yirmi aydan fazla oldu. iki yıldır şu Rise Online oynuyorum. Yani adam gibi bir klan, yani bir güvenileceğin dost veya birlikte hareket edeceğin insanları yakalaması, bulması gerçekten zor. Kaç yıl Knight Online oynadık abi. Hala dostluklarımız var. Devam eder, sohbetimiz devam eder. Dostluk ayrı, oyun içerisindeki oynayacağın arkadaşlıklar, bir şeyler bir şeyler farklı abi. Yani niye video gelmedi? Normalde Efe'ler klan olarak biliyorsunuz Arvat serverında son dört beş aydır Efe'lerde oyun oynuyoruz. Mage'yle bir şeyler yapıyoruz. D V'ye çıkıyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz, ölüyoruz, yatıyoruz. Gene de bir ortamımız var. Eğleniyoruz. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş kişi kadar, yani üç parti adamdı. üç parti adamdan yeni server gelecek dendi. Bir partisi gitti, Mele açtı, Mele oynamak istedi. Eyvallah. Diğer taraftan iki parti on beş yirmi kişiydik. Bakın on beş yirmi kişiydik abi. on beş kişi banko yeni server'a başlayacaktık. Yeni server'a geçerken yani ona göre plan yaptık. iki hafta önceden, bir ay önceden kimler hangi partide olacak, nasıl kasacak, yan bilgisayarları nasıl yapacağız, ayrı bir parti ayarlayacağız. Yani o kadar plan yaptık, yaptık, yaptık. Yeni server geldi. Bak bomba gibi böyle yeni server'a geçelim, bir şeyler yapalım diyecekken yeni server geldi abi. Bir geçtik. beş kişiyiz. Yani şu koskoca klanda o kadar oynadığımız, ettiğimiz, yani her şey demek ki menfaat bitene kadar beş kişi geçtik yani. Hatta altı kişi falandık. Yani yirmi kişilik klandan, yirmi beş kişilik klandan abi akşamları iki parti, üç parti çıkan hani P K'lara klandan abi altı tane, beş tane, altı tane mage, bir iki tane pres geçmiş olduk. Gene eyvallah dedim bak. Gene eyvallah dedim. Sıkıntı yok dedim. Toplarız ederiz, bir şeyler yaparız dedim. Yani bir altı gündür, beş gündür yani ne sabah kahvaltısı yapabiliyorum, ne ailemin kendi, yani ailemin yüzünü görebiliyorum, ne akşam yemeği yiyebiliyorum böyle adam akıllı böyle hani klanı toparlayacağım, yeni insanlar alacağız, bir şeyler yapacağız, edeceğiz derken olmuyor. Yani olmuyor, şöyle olmuyor. Yani mage'yi bak ben mükemmel mage oynuyorum demiyorum ama belirli bir seviyede mage oynuyorum ve klana aldığım adam hani nova atmayı bilmiyorsa benim oturup o adama sıfırdan böyle mage öğretecek zamanım yok. Yanımda benimle gelen adamlar atıyorum mesela, hani diyor kanka diyor bak bunlar yetmiş olmuş diyor, yetmiş novasını açmış diyor, adamlar çatır çutur vuruyor diyor. Yani o adam yetmiş novasına o kadar hani bin iki bin lira para verip yetmiş novasını açmayı isteyip çatır çutur vurmak isterken diğer yanımdaki adam abi eğer nova atmayı daha bilmiyorsa, nereye atacağını bilmiyorsa yani olmuyor ya. Hani Efe'lere girmekteki amacım da zaten böyle güzel bir ortamımız olsun, hep birlikte geçelim. O kadar klan çağırdı, o kadar insan şey yaptı, olmadı. Yani kaç ay birlikte oynadığım adam bile, isim vermeye gerek yok. Videoyu belki izliyordur. Yeni yani partileri ayarlamışız.
Adam Priest'imiz server'a beş dakika var açılmasına. Server'ın açılmasına beş dakika var. Adamı arıyorum. Kanka neredesin diyorum. Alo alo diyorum böyle. beşinci arayışımı açtı artık. Diyor ya diyor abi diyor ben diyor işte diğer server'a geçtim de diyor başkalarıyla oynayacağım. Ne diyorsun dayıcım ya? Ne diyorsun sen? Ulan yavşak, bir yıldır birlikte oynuyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Tamam geç, hiç önemli değil. Yani sen Priest'sin ya da bir, bir şeysin, anlatabiliyor muyum? Bari bunu yani beş dakika kala değil, millet D C'ye toplanmış, partiyi ayırmış, etmişiz, bir şeyler yapacağız. Yani bunu beş dakika kala değil, bir gün önceden söyle de yerine başkasını bulalım bari, değil mi? Yani bilmiyorum abi. Demek ki hırsız, bak şöyle bir şey ver abi. İki tane hırsız var, iki tane fazla hırsız var. Bit hırsızı, tamam mı? En sonunda arkadaşlara şunu söyledim. Yani yazıklar olsun size dedim. Şu iki tane bit hırsızı kadar dedim olamadık dedim abi. Yani birbirlerine nasıl arka çıktıkları, nasıl bir, yani birbirlerinin anasına sövüyorlar bildiğim kadarıyla. Orası beni ilgilendirmez. Kendi arkadaşlıkları, kendi dostlukları. Ama abi yani onların birbirinin hani birbirine destek olduğu kadar şu soktuğumun oyununda yirmi aydır hani böyle birbirime destek olacak bir klan, bir ortam olmadı baba ya. Harbiden olmadı. Yani herkes işinin bittiğine baktı etti. Yani helal olsun. O hırsızlara gerçekten helal olsun. Birbirlerini bırakmasınlar abi. Ciddi ciddi söylüyorum yani. E ne yaptım abi ben de? Oyna oyna oyna. Mage oynuyoruz. Şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. E sıkıldık. Yani olmuyor yani abi. Baştan klan toplamak olmuyor. Şey olmuyor. Bak altıncı gün Rise'ın en hype günü. En hype zamanındayız şu anda. Yani Rise Online yani prime gününü, da, gündemini, şeyini yaşıyor şu anda yani. Ve ben altıncı gün yani deli gibi video atmam gerekirken, deli gibi izlenmem gerekirken orta bu abi. Yani dedim beyler bayanlar ben Mage'yi salıyorum dedim. Hepinizin eline sağlık dedim. Yani Mage'de daha şimdilik en azından kalsın. O kadar premium çektik, bir şeyler yaptık yani. Bilmiyorum abi, yazık günah ya. Yani çektiğim premium'a paraya hiçbir şey acımam. Mage Pub'da bastığıma hiçbir şey gerçekten acımam da sadece para için veya bir şeyler için abi şu yani bir ekibin, bir dostluğun bozulmasına yanarım yani. Onun dışında bir şey diyemeyeceğim. Mage'yi saldım. Güzel güzel videolar çekecektim, yapacaktım. Olmadı abi. Güzel bir klan yapalım diye uğraştım. Olmadı. Yani tek geldik, tek gideceğiz. Rise Online'a başlarken de tek başımaydım. Yanımda birisi yoktu. Şu anda en azından birkaç arkadaş var. Gene hani birkaç kişi varız abi. Onlarla birlikte bir yani Asas açacağız, Rogi açacağız. Öyle devam edeceğiz. Videolar niye gelmiyor? Videolar bu yüzden gelmiyor. Çok da şeyinizde mi sizin sanmıyorum. Ama gene de iyi kötü bilin istedim. Ufak tefek böyle video kayıtlarıyla aldığım bir video çıkartmaya çalıştım. Hani videoyu sizlerle baş başa bırakayım. Ondan sonrası Allah kerim, ne yapacağım bilmiyorum. Gel kankam gel, sal tekrardan adım at. Tam burada bekle. Ön tarafa Nova'nı aç. Yeşil de hazır. Bas. Z. Bak tek bak. Tek basıyorsun. İki atma. Dön geri. Gel kankam geri. İki atmanıza gerek yok abi. Tek Nova. Nova'nın yeşilde uzat buradan. Bas. Z çevir. Tek attın Z.
Yukarı bekle, acele etme. Nova bekle, Nova üç, iki, bir. Nova yeşil hazır. Bas. Hepsi bizde, vur. Güzel. Kanka içim gidiyor onlara da işte.
Gold gold yerdeki gold. Şimdi gidiyor değil mi?
Sağ yetmiş hazır. Bas. Siz hayırdır ya? Hayırdır?
Kardeş ne yapıyorsun
<laughs>
Helal.
kardeş?
Gel gel.
Nice.
Yanımdasın. Koş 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 koş. Tozunu bas. Aşağı altmışlar koş. Hazır. Gel soldu.
Ben abi böyle bir geçti.
Tozunu basıyorsun koş. yetmiş, altmışın önünü aç. Bekle yürü. Koş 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 koş. Tek at çık geri.
Güm.
Çık. Çık geri. Zorlama gel. Z T kal. Z T bak soldaki zulüme bak. Bu bize kalacak. Bekle. Hanımlar beyler tekrardan selamlar abi. Dün akşam biraz D V'de takıldıktan sonra tekrardan bir hatlara indik. Crimson'lardayız. Öğlenin saat üçü iki saat kadar kabataslak iki saat kadar burada takılmacı abiler. Bir vuracağız, kıracağız. Crimson slotu güzel. Mage'yi yani çok party full değil. Party full değil, çok fazla X vermiyor ama olsun. Olsun abi, yani altmış sekiz K yetmiş K X veriyor gene tadında. Hani anlatabiliyor muyum? Yani elle oynamak için iki mage oldu, üç mage oldu abi. D V tarafına çıkacak kadar sekiz kişilik arkadaşlar işte olduğu için üç kişi dört kişi burada. Çatara patara vuruyoruz, kırıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ne atacak ne atmayacak sizlerle göreceğiz. Üzerimizde iki yedi yüz para var. Hani iki saat boyunca, hatta geleli kaç dakika oldu? yirmi dakika olmadı, daha az oldu da. O kötü değil. iki K on tane mob. Çarı kasarken nerede ne yaptık, nasıl yaptık abi? Çıtırından video hazırlıyorum. Sıfırdan serisi olmadı. Row'da kasıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Video çıkartmaya çalışıyorum. İlerleyen zamana daha güzel farm videoları zaten gelecek. Şimdilik böyle idare etmelik abi. Mantis serverındayız. Çıtırlık videolar hazırlamış olalım. Arkadaşlar saltı kontrol ettiğimizde yukarıda üç üç lan çekmeyi unuttum şurayı, dur. Şurayı çekmeyi unuttuk abi, video kaydına gireceğiz diye. Yukarıda on beşli slot kesiyoruz abi. Crimson'lardan. Burada mavi Cunning'lerden mi Cunning'lerden mi ne dörtlü slot kesiyoruz. yirmi mob. yirmi mob burası. on beş mob da şu yukarısı. Ulan yukarıda kaldı. Aha gene Sunshine. Yo yukarıda kaldı. Sunshard atıyor abi slot. iki tane attı geçtiğimiz tur. Şöyle aşağı çekeyim. Bu Cunning'ler bir cacık atmadı. Ama yukarısı Epic atıyor. Epic'in dışında Sunshard atıyor. Golden Snake atıyor. Yani kötü değil yani.
Temelde eksi mük baba. Bak altmış beş çarpı altı on iki yüz otuz bir nokta üç milyon. Her aşağıyı kestiğimizde bir nokta üç milyon geliyor. Her yukarıyı kestiğimizde on beş mob'tan yetmiş beş K mı ne geliyor? bir buçuğa yakında burada geliyor diyebilirim. Yani güzel. Mage'yseniz yani farm X böyle kasacaksın abi. Diğer türlü hani mage çok da sarmaz. Hani mage oynamanın anlamı kalmaz veya. Bak abi çekiyoruz üç tane slotu böyle patara kütere böyle çatır çutur kesiyoruz. Bu arada şunu söylemeliyim. Crimson Harp'lere yeni bir drop eklendi. Earth Shaker, bu preslerin kullandığı tokmak var ya, ondan. Çıktığı zaman sizlere göstermiş olurum. Kayda girerim ayrıyetten. Sevgili arkadaşlar sağ alttan görüyorsunuz baba Earth Shaker. İkinci E S'miz ya bu. İşte bu abi görüyorsunuz yani çatara patara Crimson'lar yani yeni bir gelen güncellemeyle Earth Shaker atıyor. Nerede zımbırtımız? Burada. İkinci E S'miz pazarda şu anda şu yukarı on altı M on beş M'e satılıyor. Ve yeni serverdayız. G B bin beş yüz iki bin iki bin beş yüz arası gayet tatlı, gayet lezzetli. İkinci E S'yi de aldık. Abiler dediğim gibi slot E S atıyor. Earth Shaker iki tane attı hatta ikisi, ikisi de arkadaşlar çiçek gibi. on beş M pazarda, on altı M pazarda kelle başı. Kelle başı iki iki dört M baba. bir M de buradan beş M saatte. Saatte beş M aldık cebimize. Yani kişi başı beş M'i koyduk cebimize gidiyoruz. G B alışı iki, yirmi lira mı? M'i yirmi lira. iki bin lira G B. Hani bir saat olmadı bak baba, on dakikamız var. beş on dakikamız var. S C'leri ki gerçi artı almıştık. bir saatte yani kelle başı beş M'den yüz T L. T L bazlı ister düşünün ister düşünmeyin hiç fark etmez. Arkadaşlar parti atayım hatta şöyle sağ olsun diyelim. Gayet güzel çiçek gibi slot. Puan atalım. Bizimkilerle saat yediye geldi. Ver elini P K vurma kırma bir şeyler yapalım ufak tefek D V'de.